Doruk, Kerim, egirişime yaklaşık bir yıl aradan sonra tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle o zaman röportaj yapmıştık ama henüz girişiminiz tam olarak hayata geçmemişti.
Evet, daha ürünü yazma aşamasındaydık. WorkUp işte hızlandırma programındaydık. Orada tanıştık Hilmi ile de zaten. Şimdi artık ürünümüzü çıkmış ve ciddi bir miktar 100 bin kullanıcı içeri sokmuş ve aslında gelir üretmeye başlamış durumdayız. Artık operasyon başladı yani bir ciddi anlamda.
Peki o bir yıl önceki o röportaj yaptığımız süreçte tam olarak hangi aşamadaydınız? Yani ne durumdaydınız?
Şöyle, o zaman aslında daha MVP'mizi yazıyorduk. Yani beta'ya bile çıkmamıştık da. Gerçekten tasarım ve Ar-Ge aşamasındaydık diyebiliriz yani. Aklımızda bir hayal vardı ama daha bir hani pazar testi yok, kullanıcımız yok, sorabileceğimiz biri yok. O yüzden operasyonel bir iş olmadığı için tamamen yapacağımız ürünü tasarlama, akışları tamamlama ve onun kodunu geliştirme üzerine bir dönemdi o dönem. Aynı zamanda WorkUp'ta da mentorluklar alıyorduk. O da ekstra bizim girişimcilik alanında kendimizi geliştirdiğimiz hani öyle bir tarafı da vardı o dönemin. Keyifli bir dönemdi ama.
Yaklaşık 11 aylık bir süreç geçti. O günden bugüne neler değişti? Hani ne yaptınız bu süreç içerisinde?
Kaos katsayısı çok arttı bence. Ne diyorsun Kerim? <laughs> Yani bir kere içeride kullanıcı yoktu. Artık ciddi bir havuz var. Yani bizim her yaptığımızın etkisini anlık gördüğümüz bir ortam var. Yani bir gün bir feature çıkıyoruz. O gün yarım saat sonra o feature ile ilgili bir sıkıntı olduysa kullanıcılardan dönüş, beğendilerse bir dönüş. Devamlı, hatta o feature'ın etkisini günlük bazda görebiliyorsunuz. Mesela retention'lara, one day retention'lara bakıyoruz. Bir gün %20'lerde gezerken bir feature koyduk. O feature'ı kullanan kişilerin retention'ı %20'den 25'e çıkmış mesela. Kullanmayanlarda bir değişim yok ama. Bu tarz küçük testlerle her gün aslında her iterasyonda daha ileri götürmeye çalışıyoruz işte ürünü. Ve o zamankine göre en büyük farklardan biri de tabii ekip. O zaman 3 kişiydik. Ben, Kerim ve Gökhan'dık o zaman aktif çalışan. Şu an full time 8 kişilik bir ekip olduk. İşte kendi ofisimize çıktık. O startup'ın ekip ruhunu ve şeyini gerçekten hissetmeye başladık yani. O çok keyifli bir şekilde beraber yapıyor olmak bunu. Savaşa gidiliyorsa beraber gidiliyor olması. Geçen gün mesela hacker saldırısına uğradık. Çok ilginç bir gündü yani. Bayağı DDoS saldırısına uğradık bir 6 saat boyunca.
Peki ne oldu? Sizi nasıl yavaşlattı?
Yani her şey çöktü. <laughs> Buna hazır değildi bizim altyapımız. Ama hani hazır değildi derken yapılabilecek şeyler vardı. Sadece yapmamıştık yani aktif değildi diyeyim. Sonra işte hızlı bir şekilde anlamaya çalıştık. Başta serverlar çöküyor, ne oluyor anlamadık yani. İlk aklına gelen insanın hackerlar saldırıyor olmuyor yani. Daha yeni bir girişim olduğumuz için bir de. Sonra işte biraz araştırmadan sonra en yüksek trafikli olan andan bile yaklaşık 1000 kat daha fazla request aldığımızı fark ettik yani load balancer'dan. Sonra dedik ki DDoS, <laughs> yani saldırı altındayız yani. Sonra baktık nereden geliyor, loglara baktık, requestler nereden geliyor? Bütün dünyadan. Ya botnet ya da adamlar bir şey satın almış yani blok blok. Çünkü çok farklı adreslerden bayağı stabil ve de böyle bir 4-5 saat sürdü yani hiç durmadan. Saldırı altındayız ve serverlar cevap bile vermiyor. Yani bağlanamıyoruz bile server'a. Tamamen uçmuş gitmiş. Sonra işte AWS kullanmamızın bir avantajı orada oldu aslında. Firewall servisini devreye aldık. Türkiye dışına bütün istekleri blokladık. Sonra birkaç custom kural tanımladık işte. Sadece bizim sunucularımızdan gelen requestlerin cevap olması ve kullanıcılarımızdan gelenlerin cevaplanması için. Sonra çözdük, püskürttük adamları. Sonra ama birkaç gün sonra tekrar saldırdılar. Sonra birkaç gün sonra tekrar saldırdılar. Yani düzenli yaşayacağız gibi duruyor böyle bir şey.
Kerim, seninle devam edelim. Gamer Arena nedir? Hani bu videoyu ilk kez izleyen kullanıcılarımıza Gamer Arena'yı bir anlatır mısın?
Tabii ki cevaplarım. Gamer Arena bir rekabetçi espor platformu. Oyuncular içeride düellolara ve turnuvalara katılıyorlar ve bununla birlikte para kazanıp kendini ispatlama şansı buluyorlar. Şu an içeride günde yaklaşık 1000'e yakın düello oynanıyor. Bunlar 14 farklı oyunda hizmet veriyoruz ve genelde ama PUBG Mobile, Kafa Topu, Valorant, Zula gibi oyunlarda oynanıyor. Oyuncular ayrıca içeride turnuvalar da düzenliyoruz. Ayda 3 tane büyük turnuva düzenliyoruz. İçeride ayrıca sıralama turnuvalarımız var platformda. Mesela 2 gün veriyoruz kullanıcılara. Bu 2 günde en çok düello kazanan oyuncular sıralanıyorlar ve buna göre ödüllendiriliyorlar. Ya aslında içerideki sistem şu şekilde işliyor. Oyuncu siteye giriyor, kaydoluyor. Kayıt olmak tamamen ücretsiz. Kaydolduktan sonra oynayacağı oyunu seçiyor ve o oyunda düello açabiliyor veya açık bir turnuva varsa turnuvaya katılabiliyor. Düellolar da şu şekilde. Diyelim ben diyorum ki PUBG oynamak istiyorum ben. Giriş ücretimi seçiyorum. Atıyorum 50 coin ile oynamak istiyorum. GA coin denilen bir para birimimiz var içeride.
10 coin 1 TL'ye eşdeğer.
Aynen.
Dipnot.
Giriş ücretimi seçiyorum. Oyunu ve oyun modunu seçiyorum. Sonra düello oluşturuyorum. Başka bir kullanıcı gelip düelloma katılıyor. Sonrasında birbirimize oyundan arkadaş ekleyip oyuna giriyoruz. Ve oyunu oynuyoruz. Oyun oynadıktan sonra da siteye geri geliyoruz ve diyoruz ki, yani bir kullanıcı diyor ki ben kazandım diyelim. Skor bildirimi yapıyor aslında. Karşı rakibe soruyor. Rakibin kazandığını söylüyor. Doğru mu? Doğruysa zaten proses bitiyor ama doğru değil diyorsa bu sefer rakibe soruyor. O zaman kaç kaç bitti? En son anlaşamazlarsa aralarında bu bizim customer support ekibimize düşüyor ve canlı yardımdan yardım ediyoruz kullanıcılara.
Evet, oyuncular maçın sonuç ekranının görselini çekmek sorumluluğunda platformda. O görselleri atıyorlar bize. Adminler oradan idare edebiliyor.
Diyelim ki o ekranı çekmedi. Ortada hiçbir kayıtlı veri yok.
İptal ediyoruz diyor.
İptal ediyoruz. Çünkü
Yani düellonun kurallarında şey olarak yazıyor. Bu sonuç ekranının kaydını almanız zorunludur diye yazıyor iki taraf için.
özellikle Türkiye'de bu problemi görüyorduk zaten biz öncesinde de araştırdığımızda. Türkiye'de oyuncular biraz daha hile yapmaya ve böyle platformları kandırmaya çalışıyorlar açıkçası ve biz de bundan ciddi problemler çekiyoruz. Bu yüzden mesela bu ay büyük bir büyüme yaşadık ve direkt yardım ekibini büyütmek zorunda kaldık.
Ve yardım ekibini büyütene kadar şöyle diyeyim, ben, Doruk, yani kurucu ortaklar, bütün çalışanlar hep birlikte Customer Support'ta kullanıcılara yardım ettik geçen hafta boyunca.
Yazılım ekibi support'ta çıldırıyor.
Öyle anlatabilirim.
Öyle bir ortam vardı. Çünkü çok beklenilenden hızlı büyüyünce operasyon tabii nispeten yetişemedi ve dedik ki yani bu insanları handle etmemiz lazım.
<laughs>
Hep beraber uğraşacağız yani. O yüzden değişik bir süreçti o da yani. Sonra hemen büyüttük ekibi ama hızlıca.
Şöyle aslında bizim iki tane temel sağladığımız değer önerisi var oyunculara. Birincisi para kazanmak. Bu düellolara girdikten sonra o GA coinlerini biriktirerek paraya dönüştürebiliyorlar. Paraya dönüştürmede de banka hesabınıza çekebiliyorsunuz, Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz veya partnerlerimizden N11'den kupon kodu alıp alışveriş de yapabiliyorsunuz. Para kazanma ve hani alışveriş bu tarzda şeyleri geçersek bir de rekabet tarafı var işin. Oyuncular hani sürekli e-spor karşılaşmalarını izliyorlar ya da hani Twitch'te izliyorlar, canlı yayınlarına katılıyorlar. Fakat kendilerinin katılabileceği bir ortam bulunmuyor. Yani ben evde kendim random insanlarla oynamak yerine platformuna girip rekabetçi bir şekilde hem puanımı yükseltebilirim hem para kazanıp kendimi ispatlayabiliyorum bu platformda. Biz kullanıcılara bunu sağlıyoruz aslında.
Yani şu an Türkiye'de e-spor dediğimiz zaman bunun sürdürülebilir bir gelir haline getirilmesi konusunda problem var. Yani çok az büyük e-spor takımı var, çok az profesyonel oyuncu var ve bu insanlar hani limitli, yani gerçekten limitli bir sayıda. Bir amatör bir oyuncu e-spordan, oyundan para kazanmak istediği noktada bunu yapabileceği çok bir metot yok. Yani böyle internet kafe turnuvaları falan var işte ayda yılda bir olan. Onlarda da ne ödül veriyorlardır yani. Öyle büyük bir kanal yok oyuncuların para kazandığı. Bizim asıl sağladığımız şey işte burada e-sporu acemi level'da bile sürdürülebilir şekilde para kazandıran bir hale getirmek. Çünkü tamamen içeride kendi içinde dönen bir ekonomi var. Kesinlikle şans oyunu yok. O yüzden hani kullanıcılar beceriyle kazanabileceklerinden eminler. Yani daha iyi olanın kazandığı hakkaniyet olan bir ortamdan bahsediyoruz. Onu sağlamak da bizim sorumluluğumuz. İşte o yüzden çok uğraşıyoruz support tarafıyla, sistem tarafıyla. Bu noktada bu sağlandığı durumda artık herhangi bir amatör oyuncu hayal kurmayı bırakıp Gamer Arena'da kazanmaya başlayıp işte kendini Gamer Arena'nın genel sıralamalarında üst planlara çekip sonra buradan profesyonel bir oyun kariyerine de geçiş yapabilir. Hatta yapmasa bile Gamer Arena'da da maaş düzeyinde aylık para kazanıyor olabilir. Bunu yapan kullanıcılarımız şu an içeride var. Ayda 4000-5000 lira para kazanan kullanıcılarımız şu anda bile var daha. Söyleyebilirim bunu artık yani. Bu kadar ciddi meblağlara ulaşabiliyorlar. Gerçekten iyi oynuyorlarsa ve kurallara uyuyorlarsa. Çünkü kural konusunda çok katıyız işte bu haksız rekabeti engellemek için. Hani kural ihlali olduğu anda kullanıcıları engelliyoruz ve kullanıcıların Gamer Arena'da bir tane hesap açma hakkı var. Bunu da işte Smurf hesap gibi şeylerin engellenmesi için yapıyoruz. Birden fazla hesap açtıklarında otomatik yakalayan bir sistem yaptık. Yani aslında bir anti-fraud sistemimiz var içeride. Birden fazla hesap açan kullanıcılar anında banlıyor kendi kendine. Yani biz hiçbir şey yapmadan. Böyle bir hakkaniyeti korumaya çalışan bir platform olarak görürseniz bizi şey olarak anlamlandırabilirsiniz yani verdiğimiz değer anlamında. Buradaki bu hakemliği sağlamak aslında bizim yaptığımız şey.
Peki bu oyunu geliştirme sürecinde, tabii daha demin bir hacker saldırısından bahsettin. Ne tür zorluklar yaşadınız? Hani gerek operasyonel olabilir, gerek takım kurma tarafında olabilir. Yani bunlardan biraz bahseder misin?
Hepsinde <laughs> zorluk yaşadık. Yani ekip kurma konusunda Türkiye'de hani bu tarz modern rollere yönelik bir eğitim çok yok. O yüzden hani biz de yaşça genç kişileriz ve hani yazılımcı toplamak olsun, tasarımcı bulmak olsun, bunlar yani kolay şeyler değil şu an Türkiye'de. O yüzden mesela yazılım ekibimizi 4 ayda anca topladık diyeyim. Ama şu an hani çok memnunuz, o ayrı konu. Güzel bir ekip oluşturduk ama uzun bir proses oldu yani.
Yazılım ekibi kurma süreci benim görüştüğüm girişimlerin %99'unun neredeyse yaşadığı sorun. Siz bu sorunu nasıl çözdünüz? Bir formülünüz var mı?
Yani çok net bir <laughs> aslında bir şey var. Yani ben hani CEO tarafı olarak ben teknik taraftanım. Yani ben kendim yazılımcıyım ve 6 aydır aslında buranın backend'iyle ben uğraşıyorum. Hani direkt kendim yazılımcı olduğum için ve de en güzel taraflarından biri de ekibimizin hani erken aşamadayken daha, yani bu kadar büyümeden önce en baş noktalarda işte Gökhan'la anlaşmamız oldu. Şu an o da CTO'muz ve gerçekten hem product hem yazılım anlamında deneyimli, yani daha önce 2015'ten beri kendi kurduğu bir girişim var mesela, öyle söyleyeyim. Bu iki insan hani zaten hani CEO teknik, CTO da işte deneyimli product ve yazılım anlamında full stack bir insan olunca zaten aslında bizim kasımız şey yani yazılım, yani o ekibi kurabilme de onun yanında geliyor. Doğru değerlendirebilme, yani seçeceğimiz insanları veya işte şey yapabilme, ben öyle düşünüyorum. Yani o tarafı güzel yaptıysak hem standartları yüksek tuttuk hem de biz zaten fazlasını istiyorduk yani, öyle diyebilirim.
Gamer Arena olarak bundan sonraki hedefiniz ne? Yani aslında şu an Türkiye'de gelmek istediğiniz yere geldiniz mi? Veya gelmediyseniz daha ne kadar var? Ve sonrasında ise global hedeflerinizi bir dinlemek istiyorum.
Tabii. Yani şimdi biraz kısaca gelir modeline değineyim. Çünkü demin bahsetmedim, fark ettim. Bizim gelir modelimiz bu açılan düellolarda %10 bir komisyon almak. Yani 50 coin bir taraf koydu, 50 coin bir taraf koydu, 100 coin birikti. Kazanan 90 coin alıyor, 10 coin Gamer Arena'da oluyor. Düz bir komisyon modeli olduğu için içerideki hacmi ne kadar büyütürsek, ticket size ne kadar büyürse bizim aslında gelirimiz o kadar ölçeklenecek. Operasyonel giderlerimiz de onunla orantılı artmıyor. Zaten Lean Startup, işte ölçeklenebilir startup modelinin avantajı gelir giderlerden çok daha hızlı bir şekilde artıyor. Bütün model bu. Peki bunu yapabilmemiz için ne lazım? Çok büyük bir hacimde insanların anlık bir şekilde devamlı rakip bulabileceği ve kendine uygun seviyede rakip bulabileceği, bu çok kritik, hakkaniyetli bir rekabet ortamı olması için. Bu da nasıl olabilir? Çok yüksek user rakamlarıyla olabilir. O yüzden bizim şu an birinci hedefimiz user acquisition. Çok ciddi komünite bazlı çalışmalar yapıyoruz yani. FIFA oynayanlara, kafa topu oynayanlara, kod oynayanlara, işte bizim platformumuzdaki başka oyun oynayan herkese ayrı ayrı kampanyalarla, ayrı yayıncılarla anlaşıp hepsini toplu, yani kendi komünitesi içerisinde yönetmeye çalışıp, kendi komünitesi içerisinde mesela o oyunun sıralama turnuvasını koyup sonraki güne Normal turnuvasını koyup sonra da düello sisteminde ekstra işte bir bonus tanımlayıp o oyun komünitesini kemikleştirmeye çalışıyoruz. Şu an asıl amaçlarımızdan biri o. Bunu ve de 14 oyunda, 14 ayrı komüniteyle yapmamız lazım hani şu anda. Hepsini bu kadar emek vermiyoruz bu arada. Aradan seçtiğimiz gözdelerimiz var tabii. Yani PUBG Mobile, Kafa Topu falan gibi. Hedef olarak genel hedefe gelecek olursak da başından beri global bir vizyonla hani bu iş yapıldı. Türkiye'de zaten böyle bir iş modeli hiç daha önce yapılmadı ama Amerika'da ve Avrupa'da örnekleri var. MENA bölgesinde ama örnek görmüyoruz yani bu tarafta. En azından böyle bir markalaşmış, böyle bölgesel bir güç haline gelmiş hiçbir platform yok. Bizim hedefimiz de bu boşluğu işte doldurmak. Yani MENA bölgesinde yani o bölgenin yani en azından 6-7 tane ülkede rekabetçi espor denildiğinde, işte e-spordan para kazanmak denildiğinde, rekabet ve oyunculuk denildiğinde akla gelen marka olacağımız konuma gelmek bizim bir numaralı hedefimiz.
Bu arada Gamer Arena ismini çok iyi bulmuşsunuz.
Evet.
Yani siz bunu sıfırdan mı domaini satın aldınız yoksa başka bir kişiden mi aldınız?
Seviyoruz biz de. Şöyle, gamerarena.com hani çok jenerik ve güçlü bir isim olduğu için tabii tahmin edileceği üzere alınmıştı. 2000 dolar gibi bir ücrete işte daha fikir, board ve tartışma aşamasındayken, daha hiçbir aksiyon yokken 2000 dolar gibi bir ücrete satın alındı işte. Hani bu da aslında biraz o noktada verilen hedefin ve vizyonun set edildiğini gösteriyor. Yani 2000 dolara daha hiçbir şey yokken ortada domain alarak giriyorsanız bir işe muhtemelen bir beklentiniz vardır. Hani <laughs> boşu boşuna 2000 dolar vermezsiniz.
Tabii siz domain girişimcisi olarak domainden yürümediniz değil mi? Aklınızda aslında böyle bir fikir vardı. Domaini de alayım dediniz.
Tabii tabii. Biz Gamer Arena'dan önce zaten, buradaki ortaklık yapısından önce eBrawler olarak vardık. eBrawler ismini de çok seviyorduk bu arada. Sadece Türk kitlede çok bir yankı uyandırmıyordu. Brawler çünkü kavgacı gibi bir anlamı var. İşte elektronik kavgacı aslında.
Bir de W falan var, zordu.
W falan var zor. E-Brawler diyorlardı zaten okuma olarak. Mesela şu anda da GA Coin, işte Gamer Arena'nın içerisindeki para birimi GACoin diyorlar. Gapara diyen var. Yani bu mesela şey sebeple söylüyorum bunu. Bunlara aslında hep dikkat edilmesi lazım. Yani burada mesela bizim bir miktar gözümüzden kaçmış olmuş olan konular bunlar. Yani kitleniz sizin telaffuz ettiğiniz, sizin beğendiğiniz şey kitlenizde bir yankı uyandırmıyorsa hiçbir anlamı yok aslında. GA Coin demek ki belki de kullanılmamalıydı. Belki de daha Gapara belki olacaktı. <laughs> Evet, olabilir yani. Papara gibi ama öyle yani.
Kerim, 3,5 milyon euro değerleme ile yeni bir yatırım turunu kapattınız. Bu süreçle ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki bir ortaklık yapısından bahsedeyim kısaca istersen. Çok ortaklı bir yapımız var çünkü. İçeride Hakan Baş, Bora Koçyiğit, Dorukhan Acar, Orkun Işıtmak, Mustafa Tatlıcı gibi isimler var. Bunlar aslında kurucu ortak olarak da geçiyorlar bizle birlikte.
Bundan bir sene, 1-2 ay öncesinde Mustafa Tatlıcı ilk bir pre-seed round'la 1 milyon 115 bin dolar değerlemeden yatırım yapıp içeriye giriyor. Zaten o yatırımın büyük bir kısmını ürünü geliştirmeye ve hazırlamaya harcadık.
Evet.
Bundan 2 ay öncesinde de Roman Neustadter 3,5 milyon euro değerlemeyle bir yatırım aldık. Bu yatırımı artık Türkiye'de büyümek ve belki birazıyla globale açılmak olarak hedefliyoruz. Sene sonunda işte 150 bin kullanıcıya ulaşma hedefimiz var. Aslında 100 binde ama biraz hızlı şekilde büyüdük. Şu anda 103 bin kullanıcıdayız ve o yüzden hedefimizi daha da büyüttük. 150 bin dedik şu anda yeni hedefimize. Bu büyümemizde tabii ortakların da etkisi var. Örnek vermek gerekirse Hakan Baş en büyük espor takımlarından birinin sahibi. Bora Koçyiğit'in aynı şekilde espor takımı var. Dorukhan Acar Galatasaray Espor'un başında. Orkun Işıtmak zaten Türkiye'deki en büyük YouTuber'lardan bir tanesi. Bir örnek verelim bir tane. Geçen ay bir YouTube videosu paylaştı. Gamer Arena'nın da tanıtımının yapıldığı. Bir anda rakamlarımızı 2'ye 3'e katladı yani. Ortaklarımızın gücünü çok iyi şekilde hissedebiliyoruz bu yüzden.
Serverlar ve operasyon alev aldı. Öyle bir kampanyaydı.
<laughs> Aynen öyle. Orkun videoyu koydu. Bir sonraki bir hafta boyunca işte Doruk'la bahsettiğimiz gibi Customer Support'ta kullanıcılarımızla konuştuk yani.
Kafamızı kaldıramadık.
Araya bir pandemi süreci girdi. Bu süreç girişiminizi ve bu yatırım sürecini nasıl etkiledi?
Tabii girişimimizi aslında olumlu yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Çünkü insanlar evden çıkamıyorlar bu pandemi sürecinde. Genelde evde de ya bir hobiye ya da genel hobileri oyuna daha çok zaman ayırmaya başladılar. Bu yüzden biz de 15 Mart'ta tam şansa versiyon 1 yayınlamıştık. Tam pandeminin yani özellikle yasakların başladığı dönemdi. O yüzden bir anda çok hızlı bir büyüme yakaladık. Mart 15'e kadar 4000 kullanıcıya yakınken bir ayın sonunda 20.000'e yaklaşmıştı kullanıcı sayımız. O yüzden talebi yoğun olarak gördük. Yatırım tarafındaysa ortaklarımız tabii bizi bu süreçte hani pandemiyle değerlendirmek adına biraz daha sıkıştırmaya başladılar dolayısıyla.
Evet.
Ve dışarıdaki o zaman yatırım da arıyorduk. Yatırım arama sürecine başlamıştık. Yatırımcıların da özellikle oyun sektöründe tabii bu pandemi döneminde daha çok ilgilendiğini gördük. Bu yüzden aslında süreci bizim için kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Ama tabii bu pandemi süreci hani şirketi büyüttü, daha çok kullanıcı çekti. Ama şöyle bir problem yaşadık mesela. Ofise gelemediğimiz için yeni çalışan bulmakta da zorlandık. Ekibi büyütmekte zorlandık diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Ekibi büyütmek konusunda sıkıntı yaşayınca benle Doruk bir yerden sonra ciddi şekilde yorulmaya başladık. Şöyle diyeyim, biz pandeminin ilk bir ayında full evde kapanarak kamp yaptık ve çıktığımızda hani böyle beyin hücrelerimiz azalmış, böyle biraz <laughs> düzgün konuşamıyor gibi bir düzeydeydik.
Öyle bir hale geldik gerçekten.
O yüzden hani o büyümeyi ikimiz karşılamak zorunda kaldık. Ama sonrasında işte 2-3 aydır ofise de gelmeye başladık artık. Pandemi süreci o yüzden şu anda da bizi olumlu etkiliyor diyebilirim.
Doruk, ürün geliştirme sürecinden de böyle biraz bahseder misin?
Tabii. Ben yazılım tarafındayım işte videonun başında söylediğim gibi ve hani biraz Kerim'le kendi aramızda paslaşmamız product ve operasyon olarak ikiye ayrılmış durumdayız. Product'ta işte tasarımı var, yazılımı var gibi düşünebilirsiniz. Bizim en çok fark ettiğimiz şey bir kere gerçekten ürünün o kadar kolay olması lazım ki kullanılabilmesi için. Yani bir en azından 30 bin, 40 bin, 50 bin kullanıcıyı geçtikten sonra bunu net bir şekilde görmeye başlıyorsunuz. İlk başta mesela private beta'da sadece early adopter'lar geliyor çünkü ürünü kullanmaya. Yani zaten davetiyeli göndermiştik. İşte 15 Şubat'tan 15 Mart'a kadar biz bir davetiyeli beta yaptık. İşte eski girişimimizde eBrawler'daki kullanıcıları çağırdık. Birkaç tane etraftan davetiye yaydık ama çok küçük bir 5000 kişilik bir gruba ürünü test ettirdik aslında. Neden yaptık bunu? Bu beta testi kullanıcılara yaptırmak aslında hem bizi hızlandıran hem de bu işin maliyetini düşüren bir şey. Yani çünkü eğer kullanıcı varsa test edecek, o kadar talep görebilecek bir ürünse ne kadar erken aşamada ürünü işte sahaya sürüp test ederseniz o kadar erken daha önce fark etmediğiniz problemleri fark edersiniz. O kadar hızlı çözersiniz. O kadar hani biz gerçekten ekibin parçası gibi kullandık kullanıcıları o noktalarda. Ama işte o noktada şeyi anlayamıyorsunuz hani yani bir sistem kurguladım, doğru kullanınca çalışıyor. Ama işte bir eşiği geçtikten sonra o doğru kullanan insan artık gelmiyor. Yani gerçekten gelen herkes yapabileceği en kötü şeyi yapacakmış gibi düşünüp ona göre tasarlıyor. Bunu hep söylüyorlardı hani bizim WorkUp mentorluklarında falan da konuşuluyordu ama bu boyutta olacağını büyük ihtimalle kimse görmeden tahmin etmiyordur yani. Hani gerekli her şey var üründe ama o kullanıcı öyle kullanmayı tercih etmiyor mesela. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Düello akışı biraz kompleks bir akış aslında. Hani sadece birebir maç yapıyorsun, işte giriş ücretleri ödüyorsun falan gibi düşünüyor kullanıcılar ama burada düelloya hazır olma süreci var, davet etme süreci var. Bunların expire olma süreleri var. İşte bir düellonun otomatik kapanması bir süre sonra gibi. Bir sürü kullanıcı interaksiyonuna ve zamana dayalı şey vardı bizim akışımızda. Bunların işte hepsini toparladığımızı düşünüyoruz ama mesela doğru kullanıldığında toparlamış. Mesela kullanıcı ne yaptı? Bir kullanıcı bir kullanıcıya davet attı. Bu kullanıcı kabul etti. Bu aşamadan sonra maça başlamadan önce hazırımı işaretlemeleri lazım bizim üründe. Hazırımı işaretledikleri noktadan sonra maç artık iptal edilemiyor. Ama o kadar çok kullanıcı bu hazırımı işaretlemedi ki sonra maçı oynuyorlar. Sonra bir bakıyor adam düelloyu iptal etmiş gitmiş kaybeden kişi. Çünkü hazırım demediği sürece sistem o düelloyu kilitlemiyor artık. Yani hala iptal edilebilir state'te kalıyor. Sonra bunu engellemek için işte bayağı kocaman bir pop-up'la uyarı çıkarttık kullanıcıya. Düelloya girdiği zaman işte iki tarafın da hazır olduğundan emin ol. Yoksa işte düelloyu iptal edebilir kullanıcı diye. Hani akışı anlatan onu da okumadılar mesela. Gene aynı şeyler support request'e geliyor. Yani siz öyle bir tasarlamalısınız ki hiçbir şey görmesi, okuması gerekmemeli. Kendi kendine akmalı. Yani akış o kadar basit olmalı ki bunu herkes söylüyor, herkes görüyor ama işte bu boyutta olduğunu belki de tahmin edemiyordum ben, bilmiyorum. O biraz şey yani zorlayıcı bir şey B2C ve bu kadar büyük hacimde iş yapan bir üründe. Öyle söyleyeyim. Son olarak özellikle ürün bazlı B2C bir girişimdeki hani product'tan ilgilenen insan olarak benim hani gözlemlerimle ve vardığım sonuçlardan biraz bahsedeceğim. Biraz Ömer abilik yapacağım. Buradan ona da selam olsun. Yani gerçekten ürününüzü geliştirirken hakikaten her aşamada denemeniz, her aşamada kullanıcıyla içli dışlı olmanız, özellikle böyle hani B2C direktman yüz binlerce kişinin kullanacağı bir üründe. Çünkü yaşanacak problemleri de öngöremiyorsunuz. Bunları öngörmeye çalışmak aynı zamanda daha masraflı. Kullanıcıya sormak daha kolay, daha hızlı. Yani devamlı test etmek, yani biz bir haftada 3 kere production'a deployment çıkıyoruz en az. Yani bu belki kurumsal bir şirkette kesin hayaldir zaten. Hani startuplarda bile bu kadar yapan yoktur. Bir ajansla çalışanlarda da hiç zannetmiyorum böyle olabileceğini. O yüzden içeride internal, yani gerçekten kendisi ilerletebilecek projeyi bir teknik ekibin olması ve bu yeterliliğin var olması bence bir girişimde, özellikle teknoloji girişiminde hani en büyük artılardan biri. İkincisi çok hızlı işte ürünleri çıkartıp çok hızlı MVP test yapıp çok böyle inatçı olmadan kullanıcıdan alınan feedback'e göre şey yapabilme. Diğer bir tane önemli benim çıkarımımsa da product manager tarafındaki kişinin daha büyük bir sorumluluğunun aslında hayır demek olması. Yani hep daha güzel şeyler düşünebiliyoruz. Hep yani biz 2 senedir bu konuya kafa yoruyoruz artık. Düşünmediğimiz fikir kalmadı bu ürün bazında. Büyük ihtimalle bu videonun altında da yorumlar gelecektir. Şunu yapsanız, bunu yapsanız diye. Yani tabii ki hepsini düşünmüş olamayız. Fikirleriniz varsa yazın ama muhtemelen düşünmüşüzdür. Öyle söyleyeyim yani. O kadar çok alternatif senaryo kurguladık ki hepsini böyle detaylıca inceledikten sonra şu çıkıyor ortaya. Yani kullanıcı iki tane butona daha fazla basınca o ürünü kullanmıyor. Sen o kadar zorluyorsun, o kadar güzel sistematize etmeye çalışıyorsun, mükemmel bir şey yapmaya çalışıyorsun, idealine ulaşmaya çalışıyorsun. Sonra çıkan ürün over-engineered oluyor ve kullanıcı kullanamıyor sonucunda. O yüzden yapabileceğin şeyi yapabileceğin en az taşla, en az komplike yapıyla yapmak PM, yani Product Management'ın aslında şeyi oluyor. Yani benim en azından bu süreçte deneyimimin gösterdiği şey oldu. Bunu tam yapabildim mi diye sorarsan da göreceğiz. <laughs> Yapmaya çalışıyoruz.
Doruk ürün tarafının zorluklarından biraz bahsetti, tavsiyeler verdi. Ben de biraz iş tarafından, yani business tarafından vereyim tavsiye. Mesela biz legal yapımızı kurmakta oldukça zorlandık. Yeni bir sektör olduğu için, yani yeteneğe bağlı rekabet, espor yeni bir sektör olduğu için dünyada regülasyonlar tam uymuyor bazı ülkelerde, bazı yerlerde. Onun haricinde girişimciye şu tavsiyeyi verebilirim. Bir planlama girişimde gerçekten çok önemli. Hani ne zaman ne yapacağınızı planlamak hem finansal olarak hem reklam tarafında hem ürün tarafında herhangi bir yerde bir planınız olması size oraya daha hızlı gitmenize yol açıyor.
Bu yüzden kesinlikle planlı hareket edin. Bunu söyleyebilirim. Planlama tarafında mesela hedeflerinizi realistik tutmak, yani çok uçmamak çok önemli. Mesela yatırımcıya gideceksiniz diye ben bu sene sonunda 200 bin kullanıcıya ulaşacağım demek aslında 50 bine ulaşabilecekken belki hem yatırımcıyı, yani size yatırım yapsa sonraki sıkıntıları doğuruyor. Aynı zamanda kendinizi 50 bin kullanıcıya ulaştığınızda mutlu hissedemiyorsunuz. Böyle problemleri var. Bu yüzden planlama yaparken hedeflerinizi realistik tutmanız, gerçekten yapabileceğinize inandığınız ve sektörü düzgün araştırıp ona göre hareket etmeniz bence yapabileceğiniz en doğru şeylerden biri.
Kerim, Doruk, e-girişime konuk olduğunuz için teşekkürler. Sizinle bir sene önce röportaj yapmıştık ve şimdi yaptık. Umarız bundan bir süre sonra da böyle daha global, daha büyük haberlerinizin röportajlarını ve içeriklerini üretiriz.
Bir sene sonra bir daha yaptığımızda 4 ülke. Hadi bakalım.
<laughs> İnşallah.
Hayal bu.
Hedefimiz ne olsun? 4 ülke mi?
Aynen.
4 ülke 250 binde kullanıcı olsun.
250 bin az dedim.
Az dedim. Evet. Daha planlamasını yapmadık onun.
Evet, gelecek.
<laughs>
O zaman sizinle bir süre sonra görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.